Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tekrardan Jungle Fluff oynayacağız. Geçen sefer bir sürü şey almıştık. Zebrayı açmıştık sizinle ve yavrular aldım ben.
Abla hepsini çekelim.
Bakın.
Hepsini.
İlk önce şunların işlerini halledeyim. Bakın bu bebeği hala diğer videoyu çekene kadar büyütmedim bu bebek. Yoksa bakın bu yüzden bu büyütme butonuna basıyorum. Bu bebeği de büyütmedim bile bile. Çünkü bu da şey aynısı oldu. Ve hala duruyorlar. Bir dakika, reklamı atlayayım. İşte arkadaşlar burada bunlar böyle. İlk önce hediyeleri açalım. Bunlar da raflar. Bir tür toynak şeyi. Bu da bir tür bir şey. Bunu da anlamadık. Bakalım bu neymiş? He, zebralar bunda kaşınıyor. Fotoğraf. Perdeler. Bazı şeyleri açtım. Ve son olarak bu. What? Bir dakika. Heh, buradasın. Gel bir. Bu neymiş? Aa! Tangled yani Karma Karışık filmini izleyenler bunu bilir.
Yani Rapunzel diyorum.
Sanırım yine reklamı atlamam gerekecek. İşte kiti kitiler. Sen ay, uyumak istiyorsun. Lan lan kaçma. Bu arada üst sağ köşede gördüğünüz gibi pandayı da açtım. Onu birazdan göstereceğim. Şu para ödüllerini aldım. İlk önce bu işlerimiz bir hallolsun. Bunu da banyo yaptıktan sonra büyütürüz. Gel lan buraya, sen de sırada duracaksın. Ve dırı dırırın. Sonuncu kitimiz de büyüyor artık. Sen şu sarışın büyümesi için ilk önce uykudan uyanması gerekiyor.
Artık açabiliriz sanırım. Hemen reklamı geçer geçmez.
İstedim.
Şimdi ilk önce hangisiymiş? Bundan. Bakın az önceki panteri de böyleydi açtığımda. Fazla beklettim. Şimdi sıra zürafada. Vay be. Sanki bebe değiller. Şimdi sıra sende. Bismillah. Aa, eşek mi bu? Sen bir lama. Vay be. Sanırım büyütmeliyim artık. Senden başlayacağım. Evet arkadaşlar, meğerse şuradaymış resim. Ay seni küçük zürafa. Bir tane de şeyin zürafanın resmi var. Bu yüzden ah seni küçük zürafa dedim. Ceylan büyütmekten başlayalım. Happy birthday. <laughs> Ama bunlar kocaman ya, lama gibi değiller. Bu yüzden emzik takıyorlar herhalde. Ceylan büyüdü de mi küçüldü? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor olamaz değil mi arkadaşlar? Zebra'da şunu göstereyim size. Buz üretiyor ve yiyor. Bu kalpli bir buz oldu ama. Şimdi sıra ikinizi de severim. Sıra zürafayı büyüteceğiz. Bakalım bu da lama gibi küçülecekmiş. Şu anda lamanın yanında boyu bu kadar. Aynen küçüldü bu da. Bu ne ya? Büyüdükçe küçülüyorlar. Seni de severim. Sıra eşekte. Bakalım sen de küçüleceksin mi? Sesini aç.
Bittiğine göre kısabilirim. Seni de bir sevelim bakalım. Evet, hepsi büyüdü, küçüldü mü desem daha mı iyi sanırım. Gel bir ceylan bakalım. Sen şunu dene. Ha, toynak vurup şey oluyormuş, şimdi anladım. Artık pandayı sanırım açabiliriz arkadaşlar. Ya Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Dur bir dakika arkadaşlar.